Kuşadası'da Belediye Başkanı Ömer Günel bir uygulama başlatmıştı biliyorsunuz. Birçok uygulama, yeni uygulama başlatmıştı. Onlardan biri mobil ofis hizmet aracı ile Kuşadası'nı dolaşıyor Sayın Başkan. Neden? Göreve geldiğinden bu yana Kuşadası'nı, sokaklarını dolaşıyorum, mahallelerini dolaşıyor Sayın Başkan. Çünkü belediye başkanının makamı görevde olduğu süre içerisinde kentin dört bir yanıdır diyor. Başkanı makamda bulmak çok zor. Mobil hizmet aracıyla sadece kendisi değil, ilgili bürokratlarıyla her gün sahada Ömer Günel. Geçtiğimiz günlerde de başkan sanayi sitesini, Kuşadası Sanayi Sitesi'ni ziyaret etmiş efendim. Oradaki ilgililerle de buluşmuş, sorunları dinlemiş, ihtiyaçların neler olduğunu konuşmuşlar, ele almışlar ve ilgili talimatları vermiş. Kuşadası'nda süreç böyle işliyor efendim. Belediye başkanının makamı sokaklardır sloganı var. Süreç böyle işliyor. Sayın Başkan her gün bir yerde mobil makam aracıyla beraber, ilgili bürokratlarıyla beraber her gün sahada daha temiz ve daha modern bir sanayi sitesi oluşturacağız diyor başkan. Esnafın sorunlarını dinledim, taleplerini aldım. İlgili bürokratlara, ilgili arkadaşlarıma talimatları verdim. Kısa süre içerisinde de bu sorunlar çözülecek. Biz Kuşadası Belediyesi olarak Kuşadası'nda yaşayan herkesin, esnafımızın yanında olmaya, sorunlarına çözüm üretmeye devam edeceğiz diyor efendim.